İsrail Baba Esad döneminden beri orada vardı. Yani ama
İsrail Türkiye'de terör başladığından beri sınırlar her zaman
Hayır,
yani her
vardı.
hayır.
Yani
Tamam,
zaman vardı.
bu 10 yıllık siz Golan Tepelerine girdiniz diyorsunuz ama hani ne kazandığınıza ben şöyle bir yapayım.
elbette o anlamda demiyorum. Ya o anlamda demiyorum. Efendim çok affedersin, ben bir cümle söyleyeyim. O anlamda demiyorum.
Kazanılan
Yani mesela PKK YPG'nin hamiliğini üstlendi mesela.
Tabii başka konular da var da bitireyim. Evet.
Şimdi YPG İsrail'den de güç alıyor.
Ama bu zaten böyleydi.
Onu diyorum.
Şimdi Şaban Bey, YPG, SDG, YPG ve SDG, yani siz yaşça da bizden deneyim olarak da üstünsünüz.
Ve Davut Koridoru falan konuşuluyor falan.
15 yıldır bu SDG hikayesi. Ondan önce biz hep ne konuştuk? PKK konuştuk.
PKK.
gene PKK, onun adı
Evet, tabii gene PKK.
Aynen Kandil'de, aynen.
PKK'dır. Harfleri değişiyor. Bu PKK'dır.
2015 yılına kadar, 2015-2016 yılına kadar
Yani İsrail hep vardı. Onu demeye çalışıyorum.
PKK'dır.
Yani İsrail bölgede yapay bir şey olsa bile reel olarak var. Maalesef var. Dolayısıyla buyurun hocam.
Hüsamettin Bey, şimdi buranın zaten YPG, SDG demeye gerek yok.
Ya eleştiriler kıymetli ama biraz zamana ihtiyacı var.
Bu PKK'ydı.
Anladım.
Türkiye'nin kazandığı ne biliyor musunuz? Kamala Harris seçilseydi, veya şöyle söyleyeyim, biz bu gece sabaha bir operasyon yapsak PKK'yı orada dümdüz edebilecek ehliyetimiz var.
Tabii tabii. Tabii.
Ama kazancımız işte burada 13 ayda en büyük kazancımız bu.
Evet, evet.
Sınırımızdaki Kürt tehlikesi, pardon özür dilerim, çok özür diliyorum Kürt, PKK tehlikesi sınırımızda tamamıyla gitmişti.
Evet, bu kıymetli.
Yani istediğimiz an onlar şu anda o kadar korkuyorlar ki sabahlara kadar hani ulan ne ara Türk orduları gelecek bir anda.
Evet.
Ama bunu eğer ki işte ne kazandık sürecinde Joe Biden'la devam edilseydi ki bunun en güzel açıklamasını aslında bakın hayır
Suriye'de yoktuk ya. Suriye'de yoktuk. Biden olsaydı Türkiye Suriye'de masada hiçbir yerinde yoktu.
çok güzel açıklamasını Ahmet Altan'dı galiba o, Ahmet Tan mı?
Ne için diyorsun?
Şey bu Altan Tan mı? Ya kusura bakmasın hakkını haklı bir açıklaması var.
Altan.
Joe Biden Amerika Büyükelçiliğinde herkesi topluyor. Bu yetkilileri falan.
Ahmet Tan.
Ahmet'ten galiba. Ve şöyle bir şey diyor.
Yok.
Ahmet'ten.
Altan Tan galiba.
Altan Tan.
Neyse isimde takılmayalım.
AK Parti milletvekili. Tamam. Eski.
İşte bir ara HDP'ydi bir şeydi.
Altan Tan. Evet, Altan Tan.
Altan Tan, evet.
Ve şöyle bir açıklaması var.
Altan Tan.
Bizi diyor Joe Biden topladı diyor Amerika Büyükelçiliğinde diyor. Yani bunu açın YouTube'da var. Joe Biden dedi ki diyor bu saatten sonra diyor sizin diyor Erdoğan'sız bir dönem geliyor. Suriye'de özerklik işte Türkiye Cumhuriyeti'ne sınırları içinde bir bölge oluşacaktı diyor.
Evet.
Bunu Amerika Büyükelçiliğinde toplantıda işte HDP yetkililerinde kendi kimleri konuk ettilerse bunu orada açıklayan bir Amerika'da şu anda nereye döndük? Biz bir gece ansızın PKK'yı orada dümdüz edebileceğimiz Amerika'ya çevirdik. Şimdi Muhalefet partisi olarak ben her zaman şunu savunuyorum. Yapılan iyi olayı da konuşacağız, yanlış konuştu da. Son 2 ve 2,5 yıldan beri, özellikle Hakan Bey geldikten beri inanılmaz bir başarılı dış politika var Türkiye'de.
Evet.
Maalesef ki daha önce yoktu. Hani dediniz ya 15 yıl falan önce ne oldu diye. Maalesef ki Ahmet Davutoğlu'nun tüm yanlışları o kadar ülkeyi sıkıntıya soktu ki ben siyasi olarak konuşayım.
Herkesin katkısı var. Evet, evet.
Siz gazeteci olabilirsiniz, ben siyasi olarak söyleyeyim. O kadar Türkiye'yi sıkıntılara soktu ki onun temizlenmesi çok uzun sürdü ve son 2-2,5 yıldan beri de Hakan Bey gerçekten çok başarılı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti burada çok başarılı.
Güzel bir yerden açtınız. Katkı vermek için söyleyeyim. Biz Türkiye 2015-2016 yıllarına kadar Salim Müslim'le o bölgede iş yapan Türkiye'nin aslında bir yerde kontrolünde vardı. Davutoğlu'nun çıkıp o değerli yalnızlık, işte dış politikadaki savrulmalar, Obama dönemindeki kışkırtmalarla biz orada aslında mevzi ve alan kaybettik.
Saçma sapan tavırları.
Aslında bugünkü, o günkü ilişkiler, yani bugün eleştirdiğiniz YPG, işte SDG vesaire, Türkiye o tarihlerde aslında tamamen Salim Müslim.
Evet. Kastettiğim bu.
Hatırlayın, Türkiye'ye geldiğinde havalimanı Sabiha Gökçen miydi, Atatürk Havalimanı mıydı?
Evet.
Bayrak falan asmıştı. Devlet bir protokolle falan karşılamıştı.
Aynen.
Aslında doğru bir politika yürütülüyordu.
İşte çok haklısınız. Aynı şeyi kastediyorum.
Ve o politika yürütülseydi, yani bugün eleştiriliyor YPG işte orada şöyle böyle.
Son 2 yıl, 2,5 yıl harika bir politika.
O günkü politika devam ettirilseydi, Türkiye'nin kontrolü sürseydi bugün bambaşka bir şey konuşuyorduk.
Evet.
Ya bir de şimdi Şaban Bey'in dediği bölgenin hepsini de kontrol edemezsin ki.
Bugün biz YPG ile SDG ile Türk
Bizim ülkemiz değil ki. Sana uluslararası şartlarda belirli sınırlar veriliyor.
Ya mesela
Biz de Türkiye Cumhuriyeti olarak kendi
Yok, hayır, hayır.
teknik
Hayır, katılmıyorum.
menfaatimize en yakın olan olaya gidiyoruz.
bugün Mazlum Abdi de Salim Müslim
Katılmıyorum. Öyle değil, katılmıyorum.
Mazlum
de bu
Yok.
Abdi, Abdullah Öcalan'ın manevi oğlu denilen bir teröristtir.
sadece olayı oradan arkadaş.
ben şu cümleyi söyleyeyim Şaban Bey'in eleştirisine.
PKK'nın
Yani ben eleştirinin hepsi kıymetli ve şeyde değil, yersiz de bulmuyorum. Hepsi doğru bir eleştiri. Ama diyoruz ki işte Üstad çok güzel söylüyor. Coğrafya çok büyük ve her tarafta da otoriteyi sağlayamamışsınız. Az önce dediğim gibi her kabile isyan ediyor ve her isyanın arkasında hep İsrail çıkıyor. Dolayısıyla siz bunlara ses çıkartmazsanız az önce sizin yaptığınız eleştiri haklı bir eleştiri. Ama diyoruz ki bu eleştiriyi besleyen yabancı ve dış müdahaleler var. Ve bizim bu hepsini kontrol edebilmemiz ilk etapta mümkün değil. Mesela bir son bir güncel bir şeyle bitireyim.
Evet.
Ya bir havalimanına hava üssü kurmaya çalışıyoruz. Suriye devletiyle anlaşmışız. Ya bunu engel olan kim biliyor musunuz? İsrail bizi gidip Amerika'ya şikayet ediyor. Biz de habire bunu erteleyip erteleyip duruyoruz. Yani bak basit bir tane üs.
Evet.
Bir tane deniz üssü, münhasır ekonomik bölge şeyi ilan edeceğiz.
İşte
Libya'yla ilan ettiğimiz gibi. Geçen işte Yaşar Paşalarla Hakan Bey'in gittiği son ziyaret.
Ondan sonra arkasından yeni bir komplikasyon tekrar beraberinde geliyor. Bu sefer Lazkiye'de bir daha ayaklanma çıktı. Dolayısıyla eleştiriler doğru ama işte dış politikada biraz şöyle bir şey var. Bunu işi biraz zamana yayıp toplamanız gerekiyor. Son bir cümle. Osmanlı interlantı şu anda bomboş. Biz stratejik direncimizi Akdeniz Havzası'ndan Hint Okyanusu Somaliland'a şey yaptık. Ya basit bir Gazze'ye mutabakata varmışız. 2000 tane asker göndereceğiz. Bak Netanyahu yılbaşı gecesi gitti. Amerika'da Trump'la görüştü. Ya biz de diyoruz ki değil 2000 asker, 22 askerimiz gitse diyoruz tamam ya biz 22 askerle Gazze'yi konfirme ederiz yani. Ama sadece şu detay için bile işte Aliyev dün açıklama yaptı. Ben işte Filistinler bize zor günümüze yardım etmedi. Ben asker göndermeyi düşünmüyorum. Tak.
Evet.
İşte.
Düşürdü. Dolayısıyla bu eleştiriler içerisinde haklılık payı olmakla birlikte bu bir yolculuk.
Peki.
Dış politika biraz böyle bir şey.
Evet, anladım. Çok iyi anladım Hüsamettin Bey ama bakın.
Bunları da kıymetli buluyorum.
Azerbaycan yıllardan beri Kıbrıs'ı tanımıyor.
Aynen.
Ama arkadaşlar
Yani hani o kadar biz kardeş kardeşiz diyor da yıllar kaç yıl oldu Kıbrıs'ı
Harika bir, aynen harika bir ekleme.
şimdi
ilk tanıması gereken ülke hala Kıbrıs'ı tanımıyor.
Aynen.
Ben şimdi hiçbir çok sıcak gidiyor
arkadaşlar bakın Hüsamettin Bey, verdiğiniz bilgiler
Geçtiğimiz
program.
gerçekten
günlerde bununla ilgili bir
Evet.
çok değerli ama ben şunu diyorum.
girişim oldu ama onu da söyleyeyim.
Yani geç kalınmış.
Nasıl biz Türkiye olarak Şara'yı Halep'ten yürüdü değil mi? 8 Aralık'ta. 8 Aralık'ta Şam'a vardı.
İdlib'den. İdlib'den Halep'e, Halep'ten Şam'a.
İdlib'den Halep'e, Halep'ten Şam'a yürüdü.
Evet, evet.
Kaç? 4-5 günde.
14 günde o yaptı bunu.
14 gün mü sürdü?
14-13 günde yaptı, evet.
Ve ne oldu? Birden bütün Suriye kontrol altına alındı. Esad kaçtı falan.
Evet.
Peki ya şimdi bu sahada diyorsunuz ya işte bir sürü şey var, unsur var.
Tabii.
Amerika'sı var, İsrail'i var, işte Rusya'nın desteklediği birimler var. Hatta İran'ın tekrar nüfuz etmeye çalışıyor vesaire.
İran halen de var.
Bir sürü şey, İngiltere'si var falan.
Aynen, aynen.
Kardeşim şimdi orada bir güç, ya bu işler güçle, yani sert güçle, askeri güçle şey yapılmaz mı? Stabile edilmez mi?
Edilir.
Ben onu diyorum. Ya şimdi böyle bütün dengeleri gözetir, işte Dürziler şöyle yok, onlar böyle, bunlar böyle.
Evet, edilir.
Ya kardeşim sokarsın orduyu.
İşte
Ya yanlış mı bilmiyorum. Hadi sokarsın orduyu, bütün dengeler darmadağın olur.
ya doğru da <laughs> tamam da
Bütün arkadaki destekçiler çekilir, herkes de biat eder. Ya onu demeye çalışıyorum.
Şaban Bey işte bu bir maliyet, bu bir maliyet işte. Bunların hepsi doğru.
Ya tamam.
Doğru öneriler. Benim de gönlüm bu konuda çok şey. Ama bunun bir ekonomik maliyeti var, bir askeri maliyeti var.
Elbette.
Siyasi
Öbür
Siyasi maliyetler çok.
maliyeti çok büyük.
taraftan ama bakın
Siyasi maliyeti çok büyük.
Ha, siyasi maliyeti devlet satın alıyor. Ama şöyle bir durum var. Buna siz de dikkat ediyorsunuzdur. Biz artık Amerikalıları karşımıza alacağımız bir 10 yıl daha yaşamak istemiyoruz. Böyle bir durum var. Dolayısıyla bu işi diplomasiyle çözmek istiyoruz. Çünkü bunun maliyeti çok.
sütten ağzı yandı, yoğurdu üfleyerek yiyor.
Yani nasıl tabir ediyorsanız yani evet.
S-400 olayından. Tamam. Bir, iki, bir de şeye diyeceğim.
Ben size nitelikli bir cevap <laughs> veriyorum hocam.
Sayın Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanı'nın, yani çok başarılı Dışişleri Bakanı olduğu Tezine
Net.
Yok, Ahmet Davutoğlu'na göre.
katılmıyorum. Kesinlikle katılmıyorum.
Ahmet Davutoğlu'na göre bence ultra başarılı.
Ya Suriye sahası için bilmem. Suriye sahasında tabii orada bir hani farklı şeyler var. Hem Savunma Bakanlığı var, hem Milli İstihbarat Teşkilatımız var, hem Dışişleri Bakanlığı var.
Yani kötüyü gördüğümüz için bize çok iyi geliyor şu anda.
Ama Hakan Bey Türkiye'nin bana göre başarısız Dışişleri Bakanları arasındadır. Yani dünyanın diğer ülkeleriyle ilişkilerine baktığında, Avrupa ile ilişkilerine
Bence de tam tersi.
Ben katılmıyorum size.
baktığında, yani bize vize uygulayanların ülkelerin vizelerini kaldırıyoruz.
Bence de.
Mütekabiliyet esasını hiç şey yapmışız, görmezden gelmişiz, kaldırmışız. Amerika ile ilişkiler felaket durumda. Felaket durumda. Yani uçak alamaz haldeyiz.
İşte daha felaket olmasın diye böyle bir bazen şey yapıyoruz işte.
Ama yani değil. Ya mesela İsveç, Finlandiya. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girişi. Ya itiraz ettik. Tamam güzel. İtiraz ettik. Hayır dedik, biz veto koyuyoruz kardeşim İsveç ve Finlandiya'ya.
NATO ama işte burada işte bir duruş koymaya çalışıyor.
Canı yanıyor Batı'nın, bir an önce alalım İsveç ve Finlandiya'yı, Rusya saldıracak şöyle böyle. Tamam kaldırırız vetomuzu ama dedik işte Amerika'dan F-16. Yeni nesil F-16 artı 80 tane F-16'da yenileme kiti.
Vermiyor Şaban Bey. Yani onu vermiyor.
Ya Hüsamettin Bey Allah aşkına vermiyor da şimdi bir dakika.
Şimdi siz bana bardağınızı vermiyorsunuz diye ben nasıl gelip onu alayım yani?
Ya öyle değil. Öyle değil. Bakın ben şimdi ikimiz arasında ben vereceğim derim, yaptırırım sonra kandırırım. Şimdi Amerika'da bizi böyle yaptı ya.
Tamam.
Tamam vereceğim F-16'ları onayla dedi İsveç ve Finlandiya'ya.
Ben de kendi bardağımı burada elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum yani.
Şimdi ver. Ama öyle bir şey, uluslararası ilişkiler ya devlet kandırılır mı?
Kandırılır.